Web sitenize gelen ziyaretçilerle anında iletişime geçmek ve hızlı satış yapmak ister misiniz? Cevabınız evetse Arby Destek'le tanışın. Arby Destek, yapay zeka teknolojili bir canlı destek uygulamasıdır. Sadece 1 dakikada sitenize entegre edebileceğiniz bu sistem çok geniş bir skalada özellikleri de beraberinde getiriyor. Chatbot sayesinde site ziyaretçilerine müşteri temsilcisi kullanmadan otomatik mesajlar yollayabilirsiniz. Örneğin fiyatları soran bir ziyaretçi otomatik olarak fiyat sayfasına yönlendirilir. Ziyaretçinin gezdiği anlık sayfaları görebilir ve ziyaretçilerinize belli bir sayfadayken bildirim yollayabilirsiniz. Ziyaretçinizin yazdığı mesajı önceden görerek daha hızlı cevap verebilirsiniz. Eğer ziyaretçiniz yabancı dilde yazarsa sistem otomatik olarak dil çevirisi yapacaktır. Arby Destek siz offline olduğunuzda da çalışmaya devam eder ve sizin için izinli müşteri datası toplamaya devam eder. 100'den fazla özellikle Arby Desteği denemeye hemen başlayın.